Fenerbahçe'de yirmi ikinci ayrılık. Garry Rodrigues El Ittihad'a dönüyor. Yaz transfer dönemini oldukça hareketli geçiren Fenerbahçe'de yirmi bir oyuncu ile yollar ayrıldı ve on sekiz yeni transfer yapıldı. Süper Lig'de tek hedefi şampiyonluk olan Sarı Lacivertler'de bir veda daha gerçekleşiyor. Çıkan haberlere göre Fenerbahçe'nin El Ittihad takımından kiraladığı Garry Rodrigues'de sürpriz bir gelişme yaşandı. Teknik heyetin kadroda düşünmediği Rodrigues'in El Ittihad'a geri döneceği belirtildi. Arabistan'daki transfer döneminin sürmesini avantaj olarak gören Sarı Lacivertler iki nokta beş milyon euroluk ücretten kurtulmuş olacak. Yeşil burunlu oyuncuya transferin son gününde ezeli rakip Galatasaray talip oldu ama transfer gerçekleşmedi. Sizce Garry Rodrigues'in gitmesi normal mi? Ve Fenerbahçe'de istenileni gerçekten veremedi mi? Zanka'nın kiralama bedeli ne kadar? Teknik direktör Erol Bulut'un yeni sezon yapılanmasında düşünmediği Zanka, eski takımı Kopenhag'a kiralık olarak gönderilmişti. Kopenhag, Zanka için Fenerbahçe'ye maaş artı kiralama bedeli dahil aylık altmış yedi bin euro ödeyecek. Zanka'nın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde sona erecek. Zanka iki bin yedi iki bin on iki ve iki bin on dört iki bin on yedi yıllarında da Kopenhag forması giymişti. iki milyon euro bonservis bedeliyle Huddersfield'dan transfer edilen Zanka sezonun ikinci yarısında Düsseldorf forması giymişti. Danimarkalı oyuncu bu sezon Süper Lig'de iki maça çıktı. Fenerbahçe'de Diego Perotti'nin sözleşme detayları belli oldu. Fenerbahçe'nin Roma'dan transfer ettiği Diego Perotti'nin sözleşme detayları ortaya çıktı. Sarı lacivertlerin yaptığı sağlık kontrolünde kas sakatlığı sorunu görülen Arjantinli futbolcu ile farklı bir sözleşme yapıldı. İki taraf arasında yapılan anlaşmaya göre Diego Perotti daha önce Tolga Ciğerci'de olduğu gibi oynadıkça kazanacak. Tecrübeli yıldızın sözleşmesinde garanti ücret bulunmuyor. Maç başı ücret üzerinden iki artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Sizce Diego Perotti bu sezon kaç kere forma giyer? Transferin son günü P S V Eindhoven'a imza atan Bruma'dan sürpriz bir Galatasaray itirafı geldi. P S V'den ayrılmak istemediğini ancak yeni teknik direktör Simic'in kendisini kadroda düşünmediğini ifade eden Bruma, transferin bitimine iki gün kala Galatasaray'ın da içerisinde olduğu dört farklı takımdan teklif aldığını ifade etti. Biri Galatasaray olmak üzere Türkiye'den iki takımdan teklif aldığını ifade eden Bruma, P S V'den ayrılma gibi bir düşüncem yok. Ancak teknik direktör Simic'in kadro planlaması ile ilgili başka düşünceleri vardı. Transferin son iki gününde Galatasaray'da Türkiye'den iki teklif aldım. Ancak Olympiakos, P S V ile anlaşma şartları çok daha pozitifti ve benim açımdan da Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olmam tercih sebebi oldu şeklinde konuştu.
Galatasaray büyük müjde. Milli arası sonrası dört futbolcu dönüyor. Galatasaray milli maçlar için lige verilen arayı sakatlığı olan futbolcular için avantaja çevirmek istiyor. Sarı Kırmızılarda bir süre daha takımdan ayrı kalacak Muslera'nın dışında Emre Akbaba, Saracchi, Taylan ve Etebo'nun sakatlığı bulunuyor. Fatih Terim'in dönüşünü beklediği isimlerin başında Emre Akbaba geliyor. Geçtiğimiz sezonun son maçında sakatlanan yirmi sekiz yaşındaki futbolcu uzun süredir forma giyemiyor. Sağ üst arka adalesinde problem yaşayan Emre'nin milli takım arasında takımla çalışmalara başlaması bekleniyor. Emre Akbaba'nın Ekim ayı sonuna kadar fiziksel olarak tam performansa ulaşabileceği belirtildi. Terim'in hazır olmasından sonra oyun sistemini Emre'nin üzerine kurabileceği öğrenildi. Medipol Başakşehir maçında sakatlanan Saracchi ise milli aradan sonraki Aytemiz Alanyaspor mücadelesinde forma giyebilecek. Kasımpaşa maçında sakatlanan Etebo ve Taylan Antalya'nın adalelerinde ise zorlanma tespit edildi. Tedavilerine başlanan iki futbolcunun Aytemiz Alanyaspor maçına hazır olacağı ifade edildi. Sizce Galatasaray sisteminin Emre Akbaba üzerine kurulması doğru olacak mı? Ozan Wafer'a lisans çıkmayacak. Galatasaray dün Valentina Ozan Wafer'ın lisansını çıkarıp toplam yabancı sayısı on beşe çıkınca Fernando Muslera'yı devre dışı bırakmıştı. Fakat sonradan Muslera'nın da lisansı çıkarıldı. Fatih Terim'in on beş yabancıyı on dörde indirmek için son gün olan bugün tercihini Ozan Wafer'ı dışarıda bırakarak kullanacağı öğrenildi. Umut Nayir resmen Hajduk Split'te. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın kadro planlaması içinde yer almayan ve kadro dışı bırakılan Umut Nayir'in yeni takımı belli oldu. Hırvatistan Ligi ekiplerinden Hajduk Split yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiraladığını açıkladı. Transferle ilgili konuşan Nayir, Hajduk Split'e gelmeden önce Vida, Atanazor ve Prekazi ile konuştum. Çok pozitif geri dönüşler aldım. Bu forma ve bu kulüp için en iyisini yapacağım dedi. Umut Nayir Beşiktaş'a veda ederken herkese teşekkür ettiğini açıkladı. Sizce Umut Nayir Hajduk Split'te başarılı olur mu? Adem Ljajic dört milyon euroyu elinin tersiyle itti. üç nokta dört milyon euroluk maaşıyla takımın en fazla kazanan ismi olan Vida birçok teklif almasına rağmen bunları kabul etmedi ve Beşiktaş yönetiminin ayrılık isteğine rağmen takımda kalmayı tercih etti. Son olarak da Adem Ljajic için Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir teklif geldi. Beşiktaş Arap Kulübü ile anlaşma sağladı. Yıllık üç nokta iki milyon euro maaş kazanan Ljajic ise gelen öneri dört milyon euro olsa da Vida'ya benzer şekilde Beşiktaş'a devam dedi.
Trabzonspor'da Tavares'in lisansı için FIFA'ya başvuru yapıldı. Trabzonspor'un yeni transferi Tavares Semedo'nun evraklarını bir önceki kulübü El Ahli henüz göndermedi. Bu nedenle Yeşil Burun Adalı oyuncuya lisans çıkartılmadı. Suudi Arabistan ekibi Tavares'in haksız fesih yapıldığını iddia etti. Çıkan haberlere göre El Ahli'nin evrakları gönderememesi nedeniyle Tavares'in lisansını çıkaramayan Trabzonspor gerekli evrakları Türkiye Futbol Federasyonu'na teslim etti. T F F evrakları FIFA'ya göndererek geçici lisans talep etti. Şimdi sırada Avrupa spor basınından yansıyan haberler var. Hatem Ben Arfa Bordeaux'u tercih etti. Yıllardır her transfer döneminde ismi Süper Lig kulüplerine alınan Hatem Ben Arfa'nın yeni takımı belli oldu. Son olarak La Liga ekibi Real Valladolid'de forma giyen Fransız on numara Lig bir ekibi Bordeaux'a transfer oldu. Bir döneme damga vurması beklenen fakat performansıyla vasatı aşamayan Ben Arfa, Lyon, Marsilya, Newcastle United, Hull City, Nice, Paris Saint-Germain, Rennes ve Valladolid takımlarında oynadı. on beş kez de Fransa milli takımında forma giydi. otuz üç yaşındaki futbolcu yeni takımında sekiz numaralı formayı giyecek. Mario Götze P S V ile anlaştı. Borussia Dortmund takımından ayrılan ve adı bir dönem Süper Lig takımları ile de anılan Alman oyuncu Mario Götze P S V Eindhoven takımı ile anlaştı. Almanya A milli takımı ile dünya şampiyonluğu da yaşayan yirmi sekiz yaşındaki oyuncu Hollanda ekibi ile iki yıllık sözleşme imzaladı. Bugün sizler için hazırladığımız Altın Skor spor haberlerinin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.